Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de sizinle bu iki robotumu çalıştıracağım. Çok detaylı bir video olmayacak ama ilk bir fiyat bilgisi vereyim. Bunun fiyatı sekiz yüz elli liraydı. Kumandayla birlikte geliyor. İçinde diskleri de oluyor tabii ki de. Bu ise beş yüz liraydı. Tamam, çok vakit kaybetmeden başlayalım. Heh. Arkadaşlar geldim. Şimdi ikisini de dans modunu açacağım. Arkadaşlar bir de e, birkaç saat önce bu disk atan robotumda e, kötü bir olay yaşandı. Galiba kısa devre yaptı. Bir ara çalışmamazlık oldu. Tabii ki de iç, içini açmadım. Bir süre sonra direkt tamir oldu kendisi. Arkadaşlar e, bu robotum yeni. Bunu da e, kendi videolarım arasında bunu da kendi tanıtımını yaptım. E, e, ama siz onu bulamayabilirsiniz belki. Neyse, yine dans ettiriyorum. Arkadaşlar aslında e, bir arkadaşınızı eve davet edeceksiniz. Bu iki robot elinizde olacak. Böyle bu, bu kutu gibi bir tane kutu bulacaksınız. Pimpon topunu bir yuvarlağın içine koyacaksınız. Ondan sonra ikisini maç yaptıracaksınız arkadaşınızla birlikte. Neyse arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Sevdiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.